Her gün defalarla yaptığımız o basit hareketin ardında neyin yattığını hiç merak ettiniz mi? Bir U S B cihazını bilgisayara takmak. Sadece takarsınız ve bir anda çalışır. Sanki hep oradaymış gibi, değil mi? Ama işte bu basitliğin perdesinin arkasında saniyenin kesirleri içinde gerçekleşen inanılmaz karmaşık ve zarif bir diyalog gizli. Evet, yanlış duymadınız. Bilgisayarınız ve az önce o porta yerleştirdiğiniz herhangi bir cihaz arasında bizim duyamadığımız ama teknolojinin ta kendisi olan sessiz bir sohbet başlar. Bir tanışma, bir müzakere. Gelin bu gizli konuşmayı birlikte deşifre edelim. Bir U S B cihazının bilgisayarla o ilk merhaba dediği andan, tamamen göreve hazır hale geldiği o kritik anlara kadar bu sessiz diyaloğun adımlarını tek tek izleyelim. Şöyle hayal edin. U S B portuna yeni takılan her cihaz, kalabalık bir partiye kim olduğunu söylemeden giren bir yabancı gibidir. Ev sahibinin, yani bilgisayarın ilk işi bir karışıklık çıkmasın diye bu yeni misafire hemen bir isim kartı takmaktır. Geçici bir dijital adres. İşte ilk komut havada uçuşur. Adres ata. Bilgisayar, kapıdaki tüm yeni misafirlerin dinlediği varsayılan sıfır numaralı adrese seslenir ve der ki, "Hey sen, yeni gelen, senin adın artık bu." Cihaz bu yeni kimliği kabul ettiği anda kalabalıktaki isimsiz bir yüz olmaktan çıkar. Artık kişisel bir sohbet başlayabilir. Tamam, cihazın artık bir adı var, bilgisayar artık ona ismiyle hitap edebilir. Sıra geldi asıl merak edilen soruya. Peki sen kimsin ve ne iş yaparsın? Bilgisayar bu soruyu sormak için tanımlayıcı dediğimiz veri paketlerini istiyor. Her bir tanımlayıcı, cihazın kendini anlattığı farklı bir kimlik kartı gibi aslında. Ve işte ilk talep gelir. Bilgisayar az önce verdiği o yeni adresi kullanarak cihaza seslenir. Bana kendini tanıtan ilk kartı, yani cihaz tanımlayıcını gönder. Bu en temel kimlik bilgilerini istemek gibi bir şey. Cihazdan gelen o küçücük, sadece on sekiz byte'lık cevap bir özgeçmişin giriş sayfası gibi. Bilgisayar bu cevapla cihazın üreticisini, modelini öğreniyor ama en can alıcı sorunun cevabı hala ortada yok. Bu cihaz ne işe yarar? Bir klavye mi, bir kamera mı, yoksa bir bellek mi? Şu an için sadece bir adı var, henüz bir amacı yok. Ve işte şimdi sürecin en şaşırtıcı ve en zarif anlarından birine geliyoruz. Bilgisayar daha cihazın ne işe yaradığını bile çözmeden önce onun insanlar tarafından anlaşılan ismini öğreniyor. Hani bazen bir cihazı takarsınız da sürücüsü bulunamadığı için çalışmaz ama bilgisayarınız size yine de Dell U S B klavye ile ilgili bir sorun oluştu gibi bir mesaj gösterir ya, işte sebebi tam olarak bu. Çünkü sistem cihazın ne işe yaradığını çözemese bile onun adını çoktan öğrenmiştir. İnanılmaz değil mi?
Artık isimler belli, tanışma faslı tamam. Konuşma şimdi daha da derinleşiyor. Bilgisayar nihayet o kritik soruyu sorar. Peki, senin asıl görevin ne? İşte bu, bütün sırların çözüldüğü adımdır. Cihazdan gelen bu yeni kimlik kartı, onun ne tür bir arayüze sahip olduğunu, hangi sınıfa ait olduğunu ve verilerini nasıl göndereceğini en ince ayrıntısına kadar anlatır. Ve işte o sihirli kelime. Gelen cevapta cihazın bir H I D, yani insan arayüz cihazı olduğu yazar. Bilgisayar için bu, ben insanların komut girmesi, seninle etkileşim kurması için varım demektir. Artık bir klavye ile konuştuğundan emin. Bu aşamada çok zekice bir detay ortaya çıkıyor. Tüm bu kurulum sohbeti, bu tanışma ve pazarlık uç nokta sıfır adında özel bir kontrol kanalı üzerinden yapılıyor. Ama klavyenin asıl işi, yani tuş vuruşlarını göndermek, uç nokta bir adında bambaşka bir veri kanalı üzerinden yapılacak. Yani tanışma faslıyla asıl iş birbirine asla karışmıyor. Her şey için ayrı bir hat var. Tamam, bilgisayar artık bir klavyeyle konuştuğunu ve tuş vuruşlarını uç nokta birden geleceğini biliyor ama hala bir sorun var. Gelen o veriyi nasıl yorumlayacak? Bir tuşa basıldığında gelen sinyal ne anlama geliyor? Konuşmanın en teknik kısmı şimdi başlıyor. Bu sorunun cevabı rapor tanımlayıcısı denen son ve en detaylı kimlik kartında saklı. Bu, klavyenin bilgisayara kendi dilinin gramerini, kendi alfabesini öğretmesi gibi bir şey. Klavye, bu son tanımlayıcıyla adeta kendi dil bilgisi kitabını gönderir ve der ki, dinle, ben sana her seferinde sekiz byte'lık paketler göndereceğim. Bu paketin ilk byte'ı Shift, Alt, Kontrol gibi özel tuşlar için, ikinci byte'ı boş ver, o hep sıfır olacak. Geriye kalan altı byte ise aynı anda bastığın diğer tuşların kodları olacak. İşte bu kadar. Artık bilgisayar gelen her bir mesajı nasıl deşifre edeceğini biliyor. Ve işte o an, müzakere bitti, kimlikler doğrulandı, amaç anlaşıldı ve en önemlisi ortak bir dil oluşturuldu. Artık her şey çalışmaya hazır. Bilgisayar, anlaşılan bütün bu kuralları resmen kabul ettiğini bildiren son bir komut gönderir. Anlaştığımız gibi bu yapılandırmayı etkinleştiriyorum. Cihaz bu onayı aldığı an el sıkışma tamamlanmıştır. Klavye artık tam anlamıyla bir klavyedir. Ve bütün bu baş döndürücü diyalog, kimlik atamaları, kimlik kartlarının alınıp verilmesi, dil öğrenme süreci, hepsi, inanın gözünüzü bir kez kırpmanızdan bile daha kısa sürede, yarım saniyenin altında olup bitiyor. O basit tak ve çalıştır anının arkasındaki inanılmaz diyalog işte bu. Sonuçta bu bir pazarlık değil, bir beyandır. Cihaz kendini tanıtır, nasıl konuşulması gerektiğini dikte eder ve bilgisayar da buna uyum sağlar. Milyarlarca farklı cihazın birbiriyle bu kadar sorunsuz çalışabilmesinin sırrı da işte bu standartlaştırılmış kendini ifade etme yeteneğinde yatıyor. Bu sadece tek bir U S B bağlantısının hikayesiydi. Düşünsenize, Wi-Fi sinyallerinden Bluetooth eşleşmelerine kadar etrafımız sürekli olarak birbirleriyle veri alışverişi yapan cihazların bu sessiz sohbetleriyle dolu. Belki de bir dahaki sefere herhangi bir cihazı bir yere bağladığınızda o görünmez el sıkışmasını ve başlayan o gizli diyaloğu bir anlığına hayal edersiniz.